Maç başlıyor programına hoş geldiniz sevgili basketbol severler. Fenerbahçe Beko çeyrek final, e, playoff çeyrek final karşılaşmasının ikinci ayağını oynayacak Ankara'da Türk Telekom karşısında ve e, özellikle ilk karşılaşmayı dominant bir skorla Fenerbahçe Beko kazanmıştı. Şimdi de o maçın rövanşı Ankara'da oynanıyor. Eğer Sarı Lacivertler bu maçı kazanırsa e, adını yarı finale yazdıracak ve e, Tofaş Bahçeşehir maçının eşleşmesini e, galibini bekleyecek. Okan Baytın'la beraberiz. Okan hoş geldin.
Hoş bulduk Volkan.
E, Fenerbahçe Beko bugün Ankara'da aynı zamanda bir Anıtkabir ziyareti yaptı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e e, ki onun hep istediği şey müreffeh, müreffeh e, milletler seviyesi, üniversitel, evrensel başarılar. E, onun e, mirasını yerine getirmiş oldu Fenerbahçe Beko.
Talebini, arzusunu yani, evet.
Evet ve dolayısıyla geleneksel olarak da e, kupayı götürmeyi e, kupayı götürdü ve güzel bir hareket yaptı bana göre. Şimdi tabii e, maç Ankara'da e, Türk Telekom'la ve ilk maçın ışığında sen bu maçta neler bekliyorsun?
E, ilk maçtan tabii aklımızda en çok kalan şey Tarık'ın sakatlığı oldu. Ve anladığımız kadarıyla playoff serisinin sonuna kadar Tarık bir daha sahada yer almayacak. Yani Türk rotasyonunun en önemli parçalarından biriydi Tarık.
Ama ehveni şer diyelim.
Evet.
Çünkü yani kötünün iyisi, çünkü en azından bir ameliyat olmak zorunda değil.
Tabii.
Herhangi bir rehabilitasyona girmek, yani ağır rehabilitasyona girmek zorunda değil. Sadece tedavisi planlanacak bu süreçte. Ee, daha kötüsü olabilirdi. Yani ben aslına bakarsan çok hepimiz, bütün e, basketbol severler, tüm Fenerbahçe taraftarların korkuttuğu şekilde görüntüler.
Evet. Çok es, esnemiş dizi. Bayağı böyle dönme no- noktasına gelmiş.
Dönmüş.
Evet ya bir çapraz bağ koparabilirdi, yan bağ koparabilirdi. Yani daha ciddi bir sakatlık olabilirdi. Senin dediğin gibi kötünün iyisi olmuş. Hı hı. Hatta belki e, bu tedavi süreci hızlı geçer. Final kısmına yetişebilir. Ama maça dönersek o maçla ilgili Fenerbahçe belki biraz ilk çeyrekte gaza basana kadar, savunma sertliğini arttırana kadar maç başa baş gider gibi oldu. Sonradan e, o alışa geldiğimiz Fenerbahçe savunması, nefes aldırmayan Fenerbahçe savunması, hücumda da e, şey konusunda sıkıntı yaşayan, e, rolleri dağıtmakta, hücum organizasyonlarında e, oyunu e, farklı oyuncular üzerinden oynama noktasında sıkıntı çeken Türk Telekom'a e, rahat bir üstünlük sağladı. Yani e, o gün Devre arasına kadar, ilk devrenin sonuna kadar sadece Angola ve Angola'nın yanında üç oyuncu daha dört oyuncudan skor alabilmişlerdi. Özellikle Türk rotasyonundan hiç katkı alamadılar ki aslında benim çok beğendiğim işte Melih Tunca, yine Berkan Durmaz. Hani önemli oyuncuları var aslında. Ee, bizim eski oyuncumuz e, İsmet Akpınar. Hı hı. Yani aslında katkı alabilecekleri oyuncular olmasına rağmen hiç alamadılar. Ee, ve bu tabii Fenerbahçe'nin işini birazcık da kolaylaştırdı. Fenerbahçe diğer taraftan hem Melih'ten hem Sertaç'tan hem işte çıkana kadar Tarık'tan katkı almıştı. Ee, şimdi tabii Tarık'ın olmadığı yerde e, bir şey var galiba, bir bağlantı var.
Evet evet Ankara'da bağlantımız var. Serhan Hayat karşımızda. Sözü Serhan Hayat'a bırakıyorum ben.
Teşekkürler Volkan Günak, Okan Baytın'a da selamlarımızı iletiyoruz. Başkentten sevgili İlker Üçer'le birlikte karşınızdayız. Evet İlker, serinin ikinci maçına takımımız yaklaşık yirmi üç dakika sonra çıkacak ama e, tabii bugün bizim için oldukça önemliydi. Sabah saatlerinde takımımız şut antrenmanından sonra atamızı, e, atamızın huzuruna çıktı Euroleague Kupası ile birlikte. E, dilersen bunu değerlendirerek e, bugünü e, o duygusal anlarla başlayalım.
Valla Serhan, bizim için aslında biliyorsun, sen de çok uzun süredir bu işin içindesin. Maç günleri dokunulmazdır. Yani maç günleri oyuncuların e, bir dakika daha fazla dinlenebilmesi ya da bir dakika daha az yorulması için e, elimizden geleni yapıyoruz bütün idari ekip, e, or, o, organizasyon olarak. Ama tabii ki e, bu e, kuralı bozmak için bundan daha geçerli bir sebep olamazdı. E, gururla o kupayı atamızın huzuruna çıkarmanın büyük onurunu yaşadık. Çok duygulandık. Hakikaten zordu yani. E, belki de şu e, yaklaşık bir haftalık süre zarfında çok şey yaşadık. Çok mutlu olduk. Bağdat Caddesi'nde taraftarlarımızın e, hemen hemen hepsiyle göz göze geldik o üstü açık otobüste. Çok duygulandığımız, çok e, mutlu olduğumuz anlar da yaşadık ama bugünü hayatımızın sonuna kadar hiçbirimiz e, unutmayacağız. Bu takımın bir parçası olarak, bu ülkenin bir parçası olarak atamızın çizdiği yolda bu ülkeye, e, bu takıma böyle bir mutluluğu, e, böyle bir başarıyı yaşayarak onun huzuruna çıkmak, onu ne kadar sevdiğimizi, e, saygıyla andığımızı bir kez daha orada e, bu gururun küçük de ben kendi adıma en azından söyleyebilirim, çok küçük de bir parçası olarak şahsen de e, yaşayarak orada bulunmak çok özel de Anıtkabir'de daha, Anıtkabir'de daha önce defalarda yer, yer almıştık ama e, bugün çok daha büyük bir e, gururla orada yer aldık. Çok e, duygusal olarak çok yoğun bir gündü. Şimdi umarım hislerimi e, doğru kelimelerle aktarabilmişimdir ama e, Euroleague kupasını aldığımız andan itibaren e, yaşadığımız en e, duyguların en yoğun olduğu gündü diyebilirim.
Evet, gerçekten Anıtkabir'de tüylerimiz diken diken oldu. Bizler de sevgili kameraman arkadaşım Murat Aydın'la birlikte o anları Ekrana getirme şansını bulduk. İlker, tabii çok az bir süremiz var. Bize ayrılan sürenin yavaş yavaş aslında sonuna geliyoruz. Lig kuralları gereği kulüp televizyonlarına tanınan süreyle alakalı olarak ilk maçı kazandık. Türk Telekom karşısında farklı skorla kazandık. O yorgunluğa rağmen Bağdat Caddesi'ndeki o yorgunluk, Abu Dhabi dönüşü, çok kısa bir antrenman yapma şansı bulmuştu takım. Ama bugün bambaşka senaryoda bambaşka bir maç oynanacak şüphesiz.
Aynen öyle. Bu arada izninle e, Türk Telekom'a da e, hem misafirperverlikleri için hem de bizim salonda yaptıkları pankart jesti için çok teşekkür etmek isterim. Sağ olsunlar. E, bizi burada takım sahaya çıkarken de yirmi dört yirmi beş sezonu Euroleague şampiyonu Fenerbahçe Beko olarak anons ettiler. E, çok anlamlı, çok ince bir davranış. Zaten o tarafta sevgili e, Erdem Can, genel menajer Önder Türkçebaş hep e, Fenerbahçe bünyesinde çalışmış, Fenerbahçe basketboluna hizmet etmiş isimler. Tabii Erdem abinin yeri apayrı. Çok, ben de çok uzun süre onunla birlikte çalıştım. Çok değerli bir organizasyon. Onlara tekrardan bu vesileyle e, teşekkür etmek istiyorum. Senin de belirttiğin gibi aslında biz Euroleague'den döndük. Şampiyonluktan döndük. Abu Dhabi'den döndük. İki gün kutladık bunu. E, ardından e, çok keskin bir şekilde lige dönmemiz gerekiyordu. Çünkü önümüzde bir hedef daha var. Kazanmak istediğimiz bir kupa daha var. E, ilk Türk Telekom karşılaşmasını rahat kazandık. E, böyle bir e, değerli rakibe karşı. Çünkü Türk Telekom belki sezonu çok iyi geçirmedi. Normal sezonu onuncu sırada tamamladı. Play-in'den iki turu geçerek geldiler ama kadro potansiyelleri aslında onları sezon başı beklentilerde e, çok daha yukarıda gösteriyordu herkese. Olmadı ama o potansiyel her an ortaya çıkabilir. Özellikle siz hata yaptığınızda ilk maçta buna izin vermedik. İlk maçın bizim adımıza negatif noktası tabii Tarık Biberovic'in sakatlığı oldu. O bizim için çok değerli bir oyuncu. Türkiye Ligi'nde Türk oyuncu olarak daha da değerli bir oyuncu. Dolayısıyla kolay olmayacak onun yokluğuyla başa çıkmak. Hem bu seride hem de devamında ama en azından ondan ilk etapta korkulduğu kadar kötü bir haber gelmemesi de bizim adımıza sevindiriciydi. O negatif durumun, kötü durumun belki de artısı olarak belirtebileceğimiz durum bu oldu. E, günün sonunda bir maç daha kazanmamız lazım. E, sezon sonuna kadar hedeflerimize, son hedefimize ulaşmak için sekiz galibiyete daha ihtiyacımız var Serhan. Biz böyle bakıyoruz. E, yorgunluk var mı? Var ama bununla başa çıkacak geniş bir kadroya sahibiz. Bu doğrultuda hazırlanıyoruz. Umarım ki bugün buradan galibiyetle ayrılarak e, maçı izleyemedim ama yanlış e, görmediysem e, Bahçeşehir Tofaş serisi de uzadı. Dolayısıyla bu maçı kazanıp biraz daha soluklanma, biraz daha o seriden gelecek takıma fazla hazırlanma şansını cebimize koymak istiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum İlker. Bize ayrılan sürenin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Maç önü yayınında kameraman arkadaşım sevgili Murat Aydın'ın E, ısınmadan verdiği görüntüler sonrasında sevgili İlker Üçer'le birlikte bugünü kısaca bir şekilde sizlere özetlemeye çalıştık. Yaklaşık on yedi dakika sonra Fenerbahçe Beko basketbol takımımız Türk Telekom'la karşılaşacak ve diliyoruz ki sahadan galibiyetle ayrılıp seriyi iki sıfır kazanıp adını yarı finale yazdıracak. E, şimdilik bizlerin Ankara'dan, başkentten aktaracakları bu kadardı. Sözü merkez stüdyoya bırakıyorum.
Serhan Hayat ve Murat Aydın'a çok teşekkür ediyoruz bu bağlantı için. Bu arada Serhan Hayat altını çizdi. E, Fenerbahçe Beko bu sabah şut antrenmanından sonra Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Euroleague Kupası'nı götürdüler ve e, bundan daha da büyük bir mutluluk olamaz diye düşünüyorum Okan Bayt'ın. E, sözü almadan, sana bırakmadan önce bunu söylemek e, istedim. Çünkü gerçekten bundan daha büyük bir mutluluk yok. E, daha da anlamlaştı, daha da anlam, anlamlandı yani o kupa.
Tabii yani şey gibi, hani böyle bir genç çocuk başarılı ve mutlu olduğu zaman başarısını ve mutluluğunu ailesiyle, annesiyle, babasına götürüp e, mutluluğu paylaşmak ister ya, aslında aynen öyle bir şey.
Hı hı.
Yani oraya çıkıp o mutluluğu beraber yaşamak, onun huzurunda olmak gerçekten büyük bir gurur. Eminim ki herkes aynı şekilde düşünüyordur oradakiler.
Hı hı. Kesinlikle. Ee, öyle gözüküyor. Yüzlerinden de öyle gözüküyor. Şimdi e, sana şunu sormak istiyorum e, Okan. E, karşılaşmanın tabii e, Tarık Biberovic'in devre dışı, formülün devre dışında kalmasıyla birlikte e, Türk rotasyonunda farklı bir formülasyonla, farklı bir denkleme gitmek zorunda koç ve yardımcıları. E, bugün resmi roster'ı gördüğüne sen neler düşündün? Sana bunun neler hatırlattı acaba?
Evet, şimdi Hamza Mestoğlu girdi kadroya.
Hı hı.
Aslında Hamza Mestoğlu da Fenerbahçe basketbolunun yatırım yaptığı, gelecekte büyük başarılar beklediği oyunculardan biri. Tabii kadroda çok fazla yer olmadığı için her zaman giremiyor ve sakatlık da yaşamıştı Hamza Mestoğlu, biliyorsun.
Evet.
Hamza'nın girmesiyle beraber bir değişiklik daha olmuş. Khem Birch'ün yerine Bonzie Colson kadroya alınmış. Tabii Hamza'yı da biraz dört ve beş numaralarda değerlen, hani biliyorsun koç kısa beşleri de çok seviyor. Yani Hamza'nın ve Metecan'ın olduğu yerde e, bari bir kısa e, forvet rotasyona bir ekleme yapıp yapmak için e, Bonzie Colson'ı almış. Bu tabii oyun planında çok fazla değişiklik yaratır mı? Tabii yabancı da yabancı da değişti, bir Türk rotasyonu da değişti, ikisi de değişti.
Yaratır mı?
E, dakikalar anlamında e, belki biraz daha forvet ağırlıklı bir kadro görebiliriz Birch'ün de olmadığı yerde. Yani beş numarayı Melli ve Sertaç da oynayacak büyük ihtimalle koç. E, işte dört numarada da e, bu forvetler forvet ağırlıklı bir e, kadromuz da var. E, yani oyun anlamında, oyunun oynayış şekli anlamında çok bir şey değiştirmeyecek ama dakikaların dağılımı anlamında birazcık değişiklik olabilir. Türk Telekom'da zaten e, ağır bir pivot e, dominasyonuyla oynamıyor. Daha çok forvetleri üzerinden oynadığı için aslında bu tercihte çok fazla Fenerbahçe basketbolunu etkilemeyecektir diye düşünüyorum. Ama tabii maç içerisinde biraz da bunu görürüz. Maç sonunda tekrar değerlendiririz. Ee, yani dönüp dolaşıp iş şeye geliyor. Bütün sezon konuştuğumuz konuya, konuya geliyor aslında. Fenerbahçe kendi standartlarını savunma yaptığı zaman rakibin kim olduğunu, ne oynadığının çok önemi yok. Biz bunu Euroleague'de de gördük bütün sene boyunca. Şimdi burada da aslında benzer bir senaryo olabilir. Yine Fenerbahçe açısından baktığımızda e, Bahçeşehir Tofaş serisinin biri bire gitmiş olması da aslında belki bir iki gün dinlenme süresi verecek. Orada bir maç daha olacak. Bu maçı kazanırsa Fenerbahçe bir iki gün dinlenme süresi olacak. O açıdan ben bu maça biraz önemseyip, yani normalden de fazla önemseyip o iki günlük dinlenme süresini, ekstradan dinlenme süresini oyuncuların kazanmak isteyeceğini düşünüyorum. Bakalım nasıl geçecek maç ama e, görüntü itibariyle şimdilik böyle.
E, güzel konunun altını çizdin. Gerçekten Fenerbahçe Beko gibi e, yoğun fikstürden gelen bir takım için bir gün fazla dinlenmek oldukça önemli. E,
Ya şeyi de konuşmak lazım Volkan. Şimdi bu zamana kadar hep üç maçta bitti final serileri.
neyi?
Bu sene dört maça çıkarıldı. Ee, yani şimdi e, çeyrek finali iki maç oynuyoruz. Yarı finali üç kazanan olacak. Final serisinde dört kazanan şampiyon olacak. Yani dört maç kazanan şampiyon olacak. E, bu kadar hakikaten yoğun fikstürde iş çok zorlaşıyor yani bunu yönetebilmek. Aslında belki de bazı planlamaları ki yeniden konuşulmaya başlamış. Belki sen de duymuşsundur. Ee, sezonun Final Four maçlarıyla sona ermesi çok daha aslında mantıklı. Sanki o maçtan sonra maç kalmamış olması daha bir, iyi bir planlama gibi duruyor. Ee, hani on altı lig takımlı Türkiye Ligi'nin belki de biraz daha öne çekilmesi, erken başlaması ve erken bitirilmesi, e, Final Four maçlarıyla sezonun bitmesi hani sanki daha anlamlı olacak gibi. Belki önümüzdeki seneye bu da planlanabilir. Tabii öyle bir planın içerisinde tekrar üç maçlık seriye dönme ihtimali de olabilir Türkiye Ligi'ne. Yani bu Türkiye Ligi'ni daha az önemsediğimiz anlamına gelmiyor ama bu maç trafiğini biraz daha iyi planlamak gereği ortaya çıkıyor.
Anladım. E, yani şöyle çekincelerim var. Bilmiyorum, hani iki kelimeyle, iki cümleyle ben de fikrimi beyan edeyim o konuda. E, öne almak bence rakip takımlarımız için biraz risk. Şöyle e, N B A'den gelen oyuncuların bir kere bekleme süresi daha da uzun oluyor. Çünkü oradan N B A kontratları bitmiyor. Sezonda da N B A'in çok uzun bir süre kalmış oluyor. Hani Ekim ayın sonunu düşünürsek eğer neredeyse iki aylık bir süre. Zaten on gün olsa bile oyuncular beklemeyi tercih ederken bir de oradan e, iki aylık bir süreyi beklemek durumunda kalacaklar.
Doğru söylüyorsun.
Bir öyle bir çekincesi vardı o erken başlatmanın. İkinci, e, genelde ya Avrupa Şampiyonası ya Dünya Şampiyonası, olimpiyat elemeleri veya olimpiyatlar oluyor. E, milli takımdan oyuncular turnuva oluyor.
Evet, her yaz bir turnuva oluyor yani.
Hani basketbolda özellikle bizim milli takımın her defasında kualifiye olmasıyla da hani elit takımlardan bir tanesi olmasıyla ve özellikle Fenerbahçe, Beko, Anadolu Efes, yani ligimizin belki on takımında hep milli oyuncular da oluyor aşağı yukarı. yedi sekiz tane ilk yedi sekiz takımında. Oradan da onların gel- gelmesi bir sürüyor, uzun sürüyor. Eylül'de falan serbest kalıyorlar çünkü milli takım kamplarından döndükten sonra.
Bir on günlük süreçleri oluyor. Ondan sonra Eylül'den sonra başlıyorlar. Ama Eylül'ün hani on beşinde falan başlarsa o lig, bu kez oyuncu, o oyuncuları en az iki, iki maç, üç maç oynatamamak anlamına gelir. İlk etapta bundan dolayı çekinceler olmuştu. Onun için o süreyi öyle şey yapmışlardı.
Anladım.
O bir haftalık süreç bunu çok etkiliyordu ama tabii e, bir yandan da şey var yani e, hayatın gerçekleri var.
Evet.
Yani Euroleague sezonu bu sene biraz daha uzun sürecek bir kere. yirmi takım oluyor.
Evet, bir de öyle bir durum var.
on dokuz, iki, ya on tane ya on bir tane çift maç haftası olacak. Ee,
Oyunculara büyük yük binecek. Belki bu sebeple rotasyonlar biraz daha kalabalık olmak durumunda da kalacak.
hı hı.
Hem işte yükü azaltmak anlamında hem de belki de sakatlık ihtimallerini dikkate almak anlamında.
Doğru.
Tabii Euroleague sezonunu gene konuşuruz. Bu maça dönersek belki de Tarık'ın olmaması Melih'in üzerindeki skor yükünü biraz arttırabilir. Bir de bunun, bunun altını çizelim.
Arttırabilir.
Çünkü Tarık ne olursa olsun o perimetre dışında o dışarıdan bulunan sayılarda takımın önemli silahlarından biri. Şimdi onun olmadığı yerde belki işte Hamza'nın girdiğini söylüyoruz kadroya ama o daha biraz hani o üç sayılık atışlarda perimetre dışında verimliliği yüksek olan bir oyuncu değil.
Hı hı.
E, belki de zaten dediğim gibi süresi de sınırlı olacaktır Mert Emre gibi.
Hı hı.
E, o yüzden Melih'in alacağı dakika ve yani çünkü Melih ve Sertaç'ın üzerine belki de biraz Metecan'ın üzerine yük binecek.
Hı hı.
E, ama özellikle skor tarafında da Melih'in üzerine daha fazla yük binebilir ama Melih şu an çok formda, çok fit. E, kaptan en iyi de olduğu dönemlerden birinde aslında bu yükü rahatlıkla kaldırır, kaldıracaktır diye düşünüyorum Melih için de.
yüzde yüz ben de katılıyorum kesinlikle. Ee, bize şunu ekleyeyim, bir on altı kişilik kontrat veya on sekiz kişilik kontratları da dönebilir takımlar ama bunu da zamanında denediler. Maccabi denedi biliyorsun, iki ayrı e, takım yapıyordu. Hem lokal lig hem de Euroleague'e.
Evet. Olympiakos'ta yaptığı hatta bir ara biliyorsun.
Ama şey olmadı, o takım kimyasından çok şikayetçi oldu koçlar. Bakalım göreceğiz. Yavaş yavaş da sonuna geliyoruz. Bu arada mutlaka altını çizmem gereken bir konu var. E, Türk Telekom, Fenerbahçe Beko'yu e, salona e, iki bin yirmi beş Euroleague şampiyonu şeklinde anons etmiş.
Yine şampiyon olarak.
Bu çok şık bir davranış.
Burada da yapmışlardı, orada da yapmışlar. Gerçekten.
Burada burada pankartla çıkmışlardı.
Ha, orada bir de anons etmişler.
Ee, burada bir de anons etmişler. Öyle takdim etmişler eskilerin tabiriyle. Son derece önemli bir hareket. Ee, kendilerine bir kez daha bir spor sever olarak çok teşekkür ediyoruz. Benim eski yuvam Türk Telekom.
Evet.
Ee, dolayısıyla çok büyük bir organizasyon şüphesiz ki spor anlamında, basketbol anlamında, Türkiye sporu anlamında. Kendilerine bir kere daha teşekkür ediyoruz. Okan Bayt'ın ağzına sağlık. Yavaş yavaş programın sonuna geldik. Ee, biz maç sonunda e, tekrar e, karşılaşmayı yorumlayacağız. Umarım Fenerbahçe Beko'nun kazandığı bir karşılaşma olur. Ve devamında da e, stüdyoda bu, bu maçı yorumlarız. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.